Evet arkadaşlar, kendime birazcık yemek yapacağım. Birazcık tereyağı koydum. Bugün bütün gün yattım gene başımın ağrısına. Artık akşam oldu, yemek yiyeyim birazcık. Ne var ne var? Nein. Böyle. Ben biraz çok kalın olmasını istedim. Böyle iyi pişsin diye ortadan ikiye ayırdım lapsı. Kaç tane böyle yapalım. Evet, şöyle güzelce pişsin. Bir tane daha yapsam mı acaba, yiyebilir miyim bilmiyorum. Bence yiyemem. Oo, birazcık en azından yarısını yapayım. Şöyle. Bir tane de yarım yaptım. Kızarsın böyle bu. Tamam kızım, sana yok bir şey. Bu benim yemeğim. Birkaç tane de brokoli atalım. Böyle uyduruk yemek olacak şimdi bunlar.
Tabii ki birazcık sarımsak ben elimle de birazcık, bayağı bir birazcık. Evet. Birazcık da öğütülmüş biberiye koyalım. Harika olacak. Bir de bundan atalım. Harika olacak. Harika. Kokuyu duymanız lazım. Ama tabii ki duyamıyorsunuz. Tabii ki duyamıyorsunuz kokuyu ama harika. Şimdi bol limonlu yiyeceğim bunları. Evet. Muhteşem. Evet, yemeğimiz hazır beş dakikada. Evet, çok salatam çok az çünkü. Çok minicik bir zenft koyuyorum. Ondan sonra çok minicik bir remolade. Çünkü dediğim gibi çok az benim salatam bana göre. Ondan sonra nerede sarımsağımız? Çok az sarımsağın yağından şöyle. Ondan sonracığıma minicik bal damlası. Şöyle şu biberle alabilirim. Çok yok çünkü salatam çok az. Ondan sonracığıma minicik de bir tuz. Ve minicik benim kendi yaptığım sirkem. Ondan sonracığıma başka balzamik nerede? Pause yapalım. Evet, minicik, ay düşürdüm. Minicik balzamik ve minicik zeytinyağı. Salatamız hazır. Evet arkadaşlar, efsane oldu. Bu da salatam çok lezzetli olmuş. Tabii ki balık her zaman lezzetli olur. Bir tane de bir tane de limon koydum yanına. Yemeğimiz hazır. Çok güzel kızardı balık ve salata. Akşam yemeğim. Kendime bugün e, biraz özel yaptım. Kendime ait bir yemek yaptım. Kimse yok. Tek başına. Lezzetli olacak. Afiyet olsun.